Herkese merhaba. Evet, uçucu yağperin Suzan, Oily Wonderland takımından bu ayın Avrupa doTERRA promosyonlarından bahsedecek. Evet, çok güzel sürprizler var, çok güzel ürünlerimiz var. Kısaca bir özetini vereceğim. Soruların olduğunda lütfen takımımızdan danışmanına başvur. Biz sana destek olmak, yardımcı olmak için buradayız. Evet, her ay olduğu gibi bu ayda bir ayın ürünü var. Ayın ürünü nedir? Ayın ortasına kadar yüz yirmi beş puanlık sadakat, sadık siparişinle sana Northern Escape Avrupa pazarında hediye gelecek. Evet, bu ne anlama geliyor? Mevcut hesabın olduğunda bizim bir e, programımız var. L R P olarak geçiyor. Loyalty Reward Program, yani sadakat e, programı olarak geçiyor. Bu program dahilinde, bu program bazında yüz yirmi beş puanlık sipariş verdiğinde ayın on beşine kadar bu yağ sana hediye geliyor. Evet, Northern Escape'in özellikleri nelerdir? İçeriğinde bulundurduğu e, karaladin, balzam köknarı, ondan sonra karanfil, selvi yağları sayesinde bu güzel uçucu yağ bize bir orman banyosu hissi veriyor. Evet, günün stresinden uzaklaşmak istediğinde, huzur bulmak istediğinde, bir kaçamak yapmak istediğinde mutlaka bu yağ karışımını kullanmanı tavsiye ediyorum. Difüzör yardımıyla ortama dağıtabilirsin, avucuna damlatıp avucundan da teneffüs edebilirsin, vücuduna bir krem olarak sürebilirsin, bakım yağı olarak sürebilirsin. Evet, Northern Escape ayın ortasına kadar bizim özel promosyon yağımız mevcut müşteriler için. Her ay olduğu gibi bu ayda yüzde on indirimli ürünümüz var. Bu muhteşem kakule yağı, yani kardamom yağına yüzde on indirimle sahip olabilirsin Avrupa pazarında. Kakule yağının özellikleri biliyor, çoğumuz biliriz. Sindirim için harikadır. Ee, solunum yolları için de çok iyi tabii ki. Onun dışında kakule yağı bize fikir bulmada, fikirlerimizde karar vermede destek olacak, duygusal desteği de var tabii ki. Müthiş yağlardandır. Aromatik kullanabilirsin, topikal kullanabilirsin, dahili kullanabilirsin. Bu yağ bu ay yüzde on indirimli Avrupa pazarında, gerçekten tavsiye ediyorum. Çok da lezzetli. Benden küçük bir tavsiye, araba difüzörüne bir iki damla damlatıp kullan, araba kokusu olarak bayılacaksın. Evet. Bir sonraki sürprize geliyorum. O da iki yüz P V promosyonu. İster mevcut müşteri ol, ister yeni müşteri olacak ol, İster e, sadakat programıyla sipariş ver, ister tek sipariş ver. Hiç fark etmez. iki yüz P V promosyonumuz var. iki yüz puanlık sipariş verdiğinde bu üç yağ sana hediye gelecek. Lemon, limon yağı, canlandırıcı, ferahlandır, ferahlık verir. Aynı zamanda da detoks etkisi vardır. Ve Adaptive, evet Adaptive on beş mililitre, Adaptive on mililitre, Taç şeklinde, yani fraksiyon Hindistan cevizi yağıyla seyreltilmiş şekilde bu üç yağa, üç yağa sahip olabilirsin hediye. iki yüz puanlık siparişinde. Ee, üçü de gerçekten harika. Limon yağımızı biliyoruz. Adaptive'de adı üstünde adaptasyon yağı. Yani ortama uyum sağlama yağı. E, duygusal stresli dönemler olsun ya da e, ortam değişmeleri olsun, taşınma olsun, farklı farklı bir ortama giriyor, e, girme durumu olsun. Bu durumlarda sana Adaptive duygusal olarak en doğru desteği sağlayacak. Nasıl kullanabilirsin? Bununla ilgili elbette lütfen danışmanına başvurmanı tavsiye ediyorum. iki yüz puanlık promosyondayken bir geçiş yapacağım yeni hesap açmak isteyenlere. Evet, Diamond Club. Ben yine Diamond Club'dayım ve bizim takımımız üzerinden yeni ürünlere hediye, hediye olarak sahip olabiliyorsun. Yeni hesap açtığında yüz puanlık hesapta, bunun ayrıntılarına da tabii ki danışmanın üzerinden sahip olabilirsin. yüz puanlık hesabında bu neye tekabül ediyor? Örnek veriyorum, bir Family Essential Kit. Bizim üzerimizden Wild Orange sana hediye gelecek on beş mililitre. Ha dersen ki ya bu ay çok güzel iki yüz puanlık e, promosyon var. Bu üç yağa da sahip oluyorum. Onun üstüne üstlük bizden de sana Wild Orange ve Balance, topraklandırıcı karışım Balance hediye geliyor. Bu iki yağ gerçekten muhteşem. Yani iki yüz puanlık hesap açarak elime bile sığmıyor. Bu beş yağa sahip olabilirsin hediye olarak. Muhteşem bir promosyon gerçekten. Mevcut müşteriysen de o zaman lütfen ayın on beşine kadar sipariş ver ki Northern Escape'le dört yağ sahip ol. Evet, gerçekten harika. Ee, Diamond Club'la ilgili dediğim gibi daha ayrıntılı bilgiye sahip olmak istiyorsan lütfen danışmanına başvur. Oradan gerekli bilgilere sahip olabilirsin. Şimdi şey sihir yapmaya çalışacağım çünkü yok şu anda elimde. O yüzden böyle göstereceğim. Evet, bu ay harika bir çocuk difüzörümüz var gördüğün gibi. Sincap Squirrel. Avrupa pazarında müthiş, çocuklar bayılıyor. Yanında Balance yağı ile geliyor. on beş mililitre Balance, topraklandırıcı, sakinleştirici müthiş bir karışım bütün aile için. Ve bu Squirrel muhteşem. Melodisi de var, ışığı da var. Harika bir difüzör. Eğer sahip olmak istiyorsan hemen sipariş vermeni tavsiye ediyorum. Avrupa'da kalıcı mı? Bu bilgilere tabii ki danışmanın üzerinden ulaşabilirsin. Evet. Devam ediyorum son iki ürünümüzle. Evet, sınırlı süre mevcut olan Harvest Spice. Harvest Spice Ee, kabak baharatı gibi, öyle söyleyeyim. Çok güzel. İçeriğinde güzel yağlar var. Kaşya, tarçın gibi. Ondan sonra e, karanfil ve okaliptus da var. Evet. Çok özel bir karışım. Bunu ortama dağıtabilirsin. Sıcacık bir ortam yaratmak için ve keyifli bir ortam yaratmak için. Bu yağı aromatik olarak kullanabilirsin ya da topikal olarak kullanabilirsin. Difüzör yardımıyla ortama dağıtabilirsin. Çok güzel bir kokusu var gerçekten. Ya da taşıyıcı yağla vücuduna masaj yapabilirsin. Tavsiye ediyorum. Harvest Spice. Evet, bir yağ daha var. O elimde şu anda yok. Vanilya çay. Vanilya aromasını seviyorsan ama mutlaka doTERRA'nınkini denemeni tavsiye ediyorum. doTERRA'yı deneyen başka bir şey istemiyor. Bu muhteşem yağın içinde vanilya yağı var ve çay baharatları var. Harika bir karışım. Huzur verir, rahatlık verir, sıcaklık verir, mutluluk verir. Bu yağ karışımına bu ay sınırlı süre mevcut olan bu yağ karışımına bu ay sahip olabilirsin. Ee, eğer istiyorsan hemen sipariş vermeni tavsiye ediyorum. Tabii ki stoklar çünkü sınırlı. Evet. Evet, gördüğün gibi çok güzel ürünler var bu ay. Eğer senin de ilgini çeken ürünler varsa ve kafanda bir sürü soru işareti varsa mutlaka bizim takımımızdan danışmanına başvur. Hediyeleri kaçırma. Biz Oily Wonderland takımı olarak senin için buradayız. Uçucu yağ perin harika bir Eylül ayı diler.